Bu güzel Ramazan gecesinde saatlerimizi e, Kocasinan Belediyesi'nde çalışarak geçirdik. Neredeyse yine sahura yaklaştığı zaman ama Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun çok bereketli işler yapıldı. Bir taraftan Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Bey'in seçim öncesindeki vermiş olduğu vaatleri tek tek ekrana getirdik. Sonra bu projelerden hangisine başlandı, neler yapılıyor bunları gördük. Ki memnuniyetle müşahede ettik. Kentsel dönüşüm tüm Türkiye'de belediye başkanlarının korkulu rüyası iken burada Kocasinan Belediyesi başarılı şekilde bunları devam ettiriyor. Yıllardan beri yapılıyordu. Zaten burada iyi bir gelenek var, altyapı var. Şimdi de Kocasinan bölgesinde ne kadar e, yaşamaya elverişli olmayan, o bizim bildiğimiz biriketten yapılmış ilkel evler varsa herhalde bir on yerde binlerce evi ilgilendirecek kentsel dönüşüm projelerine devam ediliyor. Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Bu iş biraz yürek ister, biraz cesaret ister, biraz da elini hakikaten taşın altına koymak ister. Bunların hepsi de zaten Kocasinan Belediye'mizde var. Onun dışında yollar nerelerde açılacak, yeni yollar nereler olacak, hangi parklar yapılacak, hangi mesire alanları yapılacak, gençlere, çocuklara dokunan projeler neler, bunların hepsini masaya yatırdık. İnşallah bunları yapma hususunda belediyemiz zaten gerektiği gayreti gösteriyor, tavrı ortaya koyuyor. Bize de bakanlıklar tarafında Ankara'da ne iş düşüyorsa hepsine hazırız. Zaten projeler yapılırken ilgili bakanlıkları yine aradık bugün. İlgili genel müdürlerimizi yine aradık bugün. Onların hepsinden de hep olumlu cevaplar aldık. Hep makul tekliflerdi bizimki. İnşallah e, bu projeler önümüzdeki yaz itibariyle devreye girer. Zaten görev süresi bittiğinde de Kocasinan'ın çehresi bir daha değişmiş olur. Bir başka Kocasinan olmuş olur. Şehirlerde yaşam hareketli, dinamik bir süreç var zaten. Yapıyorsunuz hizmetleri, yüzlerce hizmeti devreye alıyorsunuz. Öbür dönemde yine karşınıza yüzlerce hizmet çıkıyor. Böyle bir ortamda da belediye başkanlarımıza düşen gece gündüz çalışmak. Çok şükür burada da Kayseri'de bir uyum kültürü var. Yine buradayız. Siyasiler burada, Büyükşehir Belediye'miz burada ve haliyle de Kocasinan'ımızın projelerinde ortaklaşa yaparak Kayseri halkına hizmet etme noktasında da sınırsız şekilde bir çalışma var. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Ben yeniden e, tüm Kayseri hemşehrilerimize hayırlı sahurlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.